Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Kadınlar Günü olduğu için galiba bu sayede anneme hediye yapacağım. Alamadım. O yüzden yapacağım. Arkadaşlar bu telefon 2 saatte düşüyor. Evet arkadaşlar, Ada da yanımda olacak. Ada'yla birlikte yapacağız. Arkadaşlar şöyle bir kağıt kestim. Ve annemin yanına gittim. Bütün bozuk paralarımı biriktire biriktire annem bunu böyle pop kek aldım. Başka bir şey değil. Bir yere giderken yesin diye. Şimdi bunu hediye haline getireceğiz. Benim yapıştırma eşyalarım falan burada. Şimdi burada bant, yapıştırıcı, makas her şey var. Ben yapıştırıcı kullanmayı tercih ettim. Çünkü bantla yaparsa o kadar uzun sürecek ve olmayacak. Benim sinirler gene tepeye çıkacak. Şimdi arkadaşlar yatay mı yapayım, dikey mi ya? Ben de yatay yapmayayım çünkü yatay yaparsam popkek içine sığmaz. Dikey annem duyacak o kadar. Annem çok sesim. Şimdi bunu ilk başta katlamamız gerekiyor. Çok düz bir şekilde katlamaya çalışacağım. Arkadaşlar bu videoyu tamamını yapmayacağım. Part 2'de gelmesini istiyorsanız abone olup yapmanızı çok istiyorum. Eğer bu video abone olup like atılırsa, hadi 5'ten fazla like atılırsa videonun devamı gelir. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Sabah erken mutlu ol diye. Demir şarkı dolanmış, çıkartamıyorum şimdi. Dola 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 dola. Ne kadar komik oldu. Allah, elime yapıştı. Vallahi ben seninle hiç uğraşamam. <laughs> Yapışma. Heh. Şöyle adam ol. Arkadaşlar içinde bir şey yok ama neden böyle oluyor? Şişkin oldu. Benim arkadaşım gidiyor. Ona yaptım hediye de öyle olmuştum. Ben bunları harcamak istemiyorum. Bu sayede buna bir hediye çizdim. Üstüne kalpler çizmek istiyorum. Arkadaşlar benim keçeli kalemlerim yanımda değil. Şimdi keçeli kalemlerimi alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Burada keçeli kalemlerim.
Şimdi açacağım. Arkadaşlar açtım. Böyle içinde kalemlerim var. İçini açmayacağım. İçindekileri renkleri bulmaya çalışacağım. Neden? Çünkü açtığıma dağılıyor. Ve dağılmasından her şöyle. Arkadaşlar siz de yıldız mı yapayım kalp mi? Kalp yapacağım. Başlayalım yeşilimizle. Arkadaşlar bu normal bir yeşil değil. Çok koyu bir yeşil. Annem de koyu renk istiyor. Ay çok tatlı oldu. Yerim ben seni. Mavi. Kağıtlarım kayboldu. <laughs> Arkadaşlar size sürpriz olsun. Yapıp gelmeyeceğim. Yanınızda yapmayacağım. Arkadaşlar ben şimdi bunları yapacağım. Yanınıza geleceğim. Bakalım ondan kaç olacaksınız. Evet arkadaşlar ben yaptım. Geldim öyle oldu. Üzerinden kaç veriyorsunuz? Arkadaşlar mecbur dağıtmak zorunda kaldım gene. Kalamıyoruz ki dağıtmadan. Bir not gibi bir şey yapıp üstüne yapıştırmak istiyorum bunu. Ne yapabilirim diye düşünüyorum. Of. Kağıttan çiçekler keseyim. Çok mantıklı. Şöyle yaptım. Annemin ilgi kaydığı yerleri hemen öğrenip geliyorum. Annemin ilgi duyduğu şey deniz ve deniz kenarıymış arkadaşlar. Şimdi yapıyorum. Deniz kenarının olmasını ben biliyorum nedenini. Hani benim karşımın adı ya ada ya. İşte ada denizin, nehirin ortasında olur. Benim adım da su ya. <laughs> Denizin içinde su var. O yüzden bence. Ben de yeni öğreniyorum. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yaptım. Böyle deniz yıldızı falan çizeceğim. Kağıdım nerede? Çık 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 çık. <laughs> Ben öyle yapmıyorum. Böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen hızlıca burayı yapalım. Deniz kenarı çizebilmek için damla. Arkadaşlar bu damlayı da yapıp videomu kapatacağım. Part 2'nin gelmesini istiyorsanız benim abone olun. Arkadaşlar size açık renk mi olsun koyu renk mi? Düşüneyim.
Bitti bitti. Annemin sevdiği alan koyu renk olacak. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Part 2'nin gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu paylaşıp abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.